Bahis sever dostlarım, herkese merhabalar. Mevzu Bahis kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere deneme bonusu veren bahis siteleri listesine yeni siteler ekleyeceğim arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Deneme bonusu veren bahis siteleri Aralık iki bin yirmi üçte birinci sırada TürkBet var arkadaşlar. TürkBet'te tam tamına otuz T L deneme bonusu. Betsat'ta tam tamına otuz T L deneme bonusu. Süperbet'in tam tamına otuz T L deneme bonusu sizleri bekliyor arkadaşlar. Ee, biraz incelediğimizde de Bit Casino'yla Sportsbet'te de çeşitli farklı deneme bonusu olmayan, e, hoş geldin ve yatırım bonusları da mevcut arkadaşlar. Toparlarsak bugün deneme bonusu veren bahis siteleri Aralık iki bin yirmi üç güncel top üçümüzde arkadaşlar. TürkBet, Betsat ve Süperbet'in de tam tamına sizler için otuz T L deneme bonusu sizleri bekliyor arkadaşlar. Sizler de siteleri tan-, tanıyıp, e, bet seçeneklerini ve kasino bölümünü tanımak istiyorsanız güzel bir fırsat. Hepinize iyi günler diliyorum.